Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu hafta bakalım kahve yorumunda ve astrolojik açılımımızda neler var. Evet, öncelikle arkadaşlar kanala abone olup beğeni yapıp yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet sevgili koçlar. Evet, öncelikle şöyle bir bakalım astrolojik açılımda neler var ve sevgili koçlar astrolojik şöyle bir haritanızda da baktığımda arkadaşlar, şimdi bu hafta biliyorsunuz 2 gün sonra bir dolunay gerçekleşecek. Bir Oğlak Burcu'nda dolunay olacak ve bu dolunayın etkileri şimdi sizi nasıl etkileyecek biraz onlardan da bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar Oğlak dolunayının ve kariyerle ilgili tabii şöyle güzel gelişmeleriniz de olacak. Biraz notlarımdan faydalanıp şöyle bir onu da geçmek istiyorum aslında. Zaten Plüton retroda olacağı için bu retro devam ede dursun bakalım. Şöyle bir gökyüzünde birazcık hafif hafif kıpırdanmalar var arkadaşlar. Yani sizin tabii kare açılarınız biraz böyle tabii sıkıntılar sıkıntılar bazen böyle gider gelir. Belli olmuyor ne olduğu İnsanların hayatında tabii. Ve Venüs'ün de tabii böyle bir etkisi ikizlerle Uranüs'ün birlikte böyle bir tabii şimdi güzel böyle bir aşkları var. Yani şimdi bunun size ne faydası var? Şimdi sevgili koçlar, yükselen tabii koçlar ve şimdi kulaklarınızı biraz daha arkadaşlar şöyle hoparlöre yaklaştırın. Yani duymayanlar, hani bazıları diyor ya işte ses az geliyor. Hocam diyorlar, bir de böyle yazıyorlar böyle şeyden. Ben hoca değilim arkadaşlar, bir kere onu size söyleyeyim. Ben bir yorumcuyum. Astrolojik yorumcuyum ve aynı zamanda gördüğünüz gibi kahve yorumu da yapıyorum. Öyle bir ünvana sahip değilim. Zaten öyle bir şey olduğunu da iddia etmedim hiçbir zaman. Ama diyene de saygı duyuyorum. Herkese saygıyla, sevgiyle gene selamlarım. Şimdi sevgili koçlar, sadede gelelim fazla uzatmadan. Şimdi zaten bu salıdan, yani bugünden itibaren çarşambayı bağlayacak gecede böyle bir koçların kendileriyle ilgili böyle bir derin düşüncelere girecekler. Yani sizi bir kere bu nasıl itecek böyle bir derin düşünce arkadaşlar. Şimdi sembollere de baktığım zaman onlara geleceğim zaten de. <clears throat> Şimdi sembollerde bakın burada iki tane yılan böyle karşı karşıya gelmiş. Birbirlerine böyle ham diye yiyecekler. Yani şimdi kimileri diyecek ki bu yılan böyle sembolik olarak düşman mı? Yani kimileri düşman olarak da lanse ediyor. Bana göre bazı gizli olayların ortaya çıkması anlamına geliyor arkadaşlar. Yani yılanlar biliyorsunuz gizemli hayvanlardır. Yani yılanları kolay kolay göremeyiz. Yani bunlarla ilgili efsaneler de çoktur bildiğiniz gibi.
Burada bir yılan sembolü var. Zaten yolunuzda var sevgili koçlar. Onlara geleceğiz gene. Yani bir yerlere gideceksiniz. Bazı şeyler gecikmeli olabilir. Şimdi bir tatil planları böyle bir koçların, ama koçların da yani öyle bir kafaları var ki arkadaş. Yani böyle bir, ben mesela geçen bir arkadaşla şey yaptım. O da Koç burcu kadını. Ya işte teknedeyim. Ondan sonra diyor ki işte yok şöyle. Hem de aynı zamanda çalışıyorum. Yani ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki ben bu koçları. Yani nasıl bir böyle yaşayış ve şey şekilleri var. Değişik, enteresanlar yani koçlar. Yanlış anlamayın bakın koçlar, yani öyle şey için size söylemiyorum. Ama gerçekten bu enteresan yönleriniz var. Şimdi bu 19 derecelik açı sizi neye olarak etkileyecek? Bir kere Oğlak Burcu'nun derecesinde kariyer evinizde olacak. Zaten siz bu aralar bayağı bir işkoliksiniz. Ben gördüğüm kadarıyla birçok gördüğüm koçta da öyle. Şimdi güneş tutulması biraz ay tutulmasının tabii benzerlerini de verir. Dolunay'da şöyle bir düşüneceksiniz. Ne yapacağız? Bu işleri ne olacak böyle? Bu ekonomimiz diyeceksiniz. Böyle bir planlama yapacaksınız. Tabii şimdi işinizi tabii elinize almanız gerekiyor bir yönden de. Tabii mantıklı, mantıksal çerçevede bazılarının böyle bir kurumsalla ilgili şeyleriniz olabilir arkadaşlar. Parayla ilgili konular özellikle. Bunlar gündemleriniz olacak. Biraz daha adapte olacaksınız sevgili koçlar. Bakın burada böyle iki kişinin sanki böyle el sıkışması çıkmış burada, yani sembolik olarak. Gördüğüm şekil bu. Yani iki kişinin böyle el sıkışmasını görüyorum burada arkadaşlar. Siz birisiyle bir anlaşmaya varacaksınız. Gerek iş yerinizde. Hatta size böyle bir baskı, işinizle ilgili bir baskı kuran kişilere de öyle çok fazla taviz vermeyeceksiniz. Kendi kurallarınızı biraz daha koymanın aslında mücadelesini veriyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani kendi düşüncelerinizi karşı tarafa daha iyi şekilde aktaracaksınız bu hafta yani. Çünkü Neptün bir de retrosu var. Yani Satürn tabi biliyorsunuz Merkür retrosu önümüzdeki 17'sinde var. Bunlar şimdi böyle yan yana gidiyor. Eski kurallar önünüze çıkaracak bu etkiler. Yani böyle bir inişler çıkışlar yaşayabilirsiniz. Bazen tıkanabilirsiniz bazı konularda. Ve her şeyi mükemmel şekilde halledecek şeyiniz yok. Zaten koçlar öyle bir mükemmelliyetçilik peşinde de değil. Benim gördüğüm de bu arkadaşlar. Ve bazı kararlarınızı vereceksiniz çevrenizle ilgili sevgili koçlar. Yani birilerini hayatınızdan çıkarma. Tabii Mars da şimdi Başak Burcu'nda böyle bir yönünüzü belirleyecek. Bakın burada bir yol var sevgili koçlar. Yani böyle böyle gideceksiniz artık. Bir yurt dışı mı desem artık bilmiyorum. Kendinizi bir uzak bir yerlere açacaksınız böyle. Şöyle bir kafamı dinleyeyim edeyim. Şöyle gezeyim. Biraz işimi de yapayım. Biraz o kafadasınız yani bu aralar. Ama üzerinizde çok göz var arkadaşlar. Çok nazara mı geliyorsunuz bilmiyorum. Çok göz var üzerinizde. Yani biraz böyle bir şeyleri gizliden gizliye şöyle götürmeye çalışın. Şöyle bir gizemlik yaratın bakalım biraz. Bakın çevredekilerin size etkileri ne olacak?
Şimdi kariyer ve biraz da böyle kendinizi aslında dinleyebileceğiniz bir dönemdesiniz. Bir kere çok aydınlığa çıkacaksınız. Çok temiz çıkmış. Yani güzel böyle iyi bir döneme giriyor koçlar. Tabii bu Mars'ın da etkisi de olduğu için Başak Burcu'nda böyle bir etkisi var. Sizi çok çalışkan yapacak. Böyle işinize daha odaklı. Hani biraz daha böyle ben bazılarından nasıl farklı olurum iş hayatında biraz onun derdine düşeceksiniz. Ve bunu yapacaksınız da yani iyi bir şekilde. Şimdi bu Mars'ta güzel bir üçgen açı var. Yani bu astrolojik olarak sevgili koçlar sizin haritanızda da şöyle bir haftaya böyle cesaretli, bir nevi biraz daha böyle daha fazla özgüvenli bir şekilde haftaya böyle gidecek. Tabii yükselmenin artık zamanı sevgili koçların kariyerleriyle ilgili biraz böyle bir düşüşler falan vardı. Şu kariyer hayatınızla ilgili tabii böyle bir düzene sokacaksınız daha fazla. Yani enerjiniz yükselecek. Bazı durumlarda fevrileşiyorsunuz. Böyle bir zaten iletişiminizde şimdi bu Merkür Retrosu ile ilgili de ona da geleceğiz. Yani biraz iletişiminize tabii dikkat edeceksiniz ama bu fevrilik biraz da koçlara aslında yakışıyor. Böyle bir şeyliğin olması. Çünkü biraz daha dominant burç olduğu için koçlar. <clears throat> Şimdi sevgili arkadaşlar bakın iki tane yılan dedik yani gizli bir şeyi öğrenebilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Burada iki tane böyle balık sembolü çıkmış. Yani bir balık burcu hayatınızda olabilir ya da hayatınıza girecek. İki tane böyle bir balık burcu gördüm arkadaşlar. Tabii yükselenleri balık olabilir bu kişilerin. Yani böyle bir tanışmanız olabilir. Burada üç kişinin de aynı zamanda konuşmasını görüyorum. Biri böyle sanki oturur gibi böyle çıkmış bir yerde. Siz birileriyle de ayrı bir görüşme sağlıyorsunuz ama belki bu özel ilişkinizde olabilir. Yani koçların tabii biraz bir gerileme olduğu için dikkat ederseniz iş şöyle bir <clears throat> aşkla ilgili çok bahsetmedi. Çünkü neden? Koçlar bu dönem kendilerini çok inzivaya çekmiş durumda. Bunların sebeplerinden bir tanesi de tabii bu Dolunay'ın da aynı zamanda Oğlak Dolunay'ın da etkileri olacak. Ve önümüzdeki dönemde, yani önümüzdeki dönem dediğinde bundan 1-2 hafta sonra, hatta 1,5 hafta sonra da bir Merkür Retrosu'nun başlangıcıyla. Şimdi onu da sözünü geçirmişken sevgili koçlar, bir kere bu retrolarda kesinlikle bir şey alıp satmayın arkadaşlar. Retrolarda bunlar olmaz. Sizi yanlış yöne sokabilir. Yani şöyle bir örnek veriyorum. Bir şey alıp satacaksınız. Yani bir bozuk çıkabilir. Elektronik bir eşya alırsınız, bozuk çıkar. Yani Merkür Retrosu'nda bunlar olmaz, size baştan söyleyeyim. Bunlara hiç girmeyin. Bir ikincisi Merkür Retrosu'nda yani şöyle bir Diyelim ki bir seyahat ettiniz, bir şey yaptınız falan filan böyle. O seyahatte de böyle bir aksamalar maksamalar olabilir arkadaşlar. Ne yapacaksanız şu an bu hafta, önümüzdeki hafta yapın. Ondan sonra gidin yani. O yüzden Merkür Retrosu'nda bunlar olmaz. Şimdi ilişkiler konusunda gelecek olursak özellikle iletişiminize dikkat edin. Yani şeyleriniz sert olabilir. Tamam, koçlara biraz bu yakışıyor ama biraz fevrileşebilirsiniz arkadaşlar bu anlamda. <clears throat> Onu söyleyeyim. Ve bunun haricinde burada bir şöyle söyleyeyim, bir böyle file benzer bir şey çıkmış. Bakın fil sembolü bildiğiniz gibi bolluk bereket sembolüdür arkadaşlar. Aynı zamanda güzel şansa işaret eder. Şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz ama paralar özellikle ilişkiler konusunda da kararınızı çok iyi verin. Şimdi bakın size karşınıza eski kişiler çıkabilir, eski flörtleriniz çıkabilir. Tekrar sizle birlikte olmak isteyebilirler. Sosyal medyadan stoklayabilirler. Şöyle bir hadi gel birlikte işte tekrar bir şeylere başlayalım, deneyelim, bir şeyleri denesek işte falan böyle. Bu tarz sözleri işitebilirsiniz yani. O yüzden ama bir şey yoksa bununla ilgili, hani bir aldatma durumu söz konusu değilse ya da bir sizi işte böyle sadece maddiyat uğruna böyle sizinle birlikte olmuşsa zaten o kişiden hayır gelmez. Kesinlikle girmeyin. Ha, yeni kişilerle deneyin. Yani illaki dediğim gibi bir balık sembolü gördüm zaten burada. Balık aynı zamanda aslan ve bana göre de şöyle söyleyeyim, koçların kova burcu da yani en iyi anlaşabileceği burçlardan bence bir tanesi. Yani tabii kovanın da değişimleri eğer varsa ki böyle bir kova birlikte olduğunuz kişi. Bu da arkadaşlar tabii kova burcunun değişimlerine biraz ayak uydurmanız gerekiyor. Biraz koçu bu yorabilir. Onu şimdiden söyleyeyim. Koçlar da kıskançtır zaten. Yani bu anlamda yorulabilirsiniz arkadaşlar. Yani o kovayı alıp kovanın başına geçirebilirsiniz yani. Böyle bir durum olabilir. O yüzden ilişkilerinizde biraz daha dediğim gibi iletişiminize dikkat edin. Yani yanlış anlaşılabilirsiniz bu retroda. O sizi yanlış anlayabilir. Yani retrolarda bunlara girmeyin. Bir diğer konu sağlığınıza tabii dikkat edin. Gerekli kontrollerinizi yaptırın. Bir rahatsızlığınız varsa doktorunuza gidin. Ama bu yaz zaten aylarında böyle bir tansiyondur, şekerdir falan filan, böyle bir kolesteroldür. Bunları kontrol ettirin arkadaşlar. Bunlar genelde yaz aylarında da şöyle bir patlak veriyor yani. Özellikle cilt hastalığıdır, şudur budur. Doktorunuza gidip uzmanınıza başvuracaksınız. Psikolojik olarak da tabii dikkat edin kendinize. Dediğim gibi sizde böyle bir Neptün ve böyle bir Venüs etkisi olacağı için biraz aşk ve duygusal ilişkilerde bazı eski şeyler biraz psikolojinizi bu anlamda etkileyebilir. O yüzden dikkat edin.
Evet, şimdi parasal konular koçlar için gerçekten önemli. Şimdi parayı bu dönem böyle bir harcayabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar yanlış yerlere para harcamamaya bakın. Yani bu Merkür size para harcattırır benden demesi. Yani şöyle bir evcil hayvanınızın bir şeyi çıktı, ne bileyim böyle bir arabanızın yakıtı falan şudur, bakımı geldi, işte şeyi geldi. Bu şeyler çıkabilir yani ortaya. Genelde Merkür'de bunlar çıkıyor zaten. Merkür Retrosu'nda böyle bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Burada bir S harfi var. Evet, S. Evet, bir S harfi var ve C harfi çıkmış. Bunlar isimlerin içerisinde olabilir dediğim kişilerin, yani dediğim burçların daha doğrusu balık ve kova dedik. Bir de aslan dedik. Muhtemel olabilecek burçları. Yani genel itibariyle sevgili koçlar temiz çıkmış. Gördüğüm temiz yani. Güzel bir hafta ama bu dediğim şeylere, dediğim gibi bu retrolara dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında fazla bir şey yok. Şimdi tabağımıza da bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Benim güzel enerjilerim güzel koçlara gitsin şimdiden. Evet, dileğinizi tutun arkadaşlar. Bakalım bu kahve yorumuna kaç tane beğeni gelecek. Bildiğiniz gibi her hafta sizin için ücretsiz yorumluyorum burada arkadaşlar. Ve ücretsiz aynı zamanda astrolojik yorum da yapıyoruz gördüğünüz gibi. İkisini bir yapıyorum yani ben. Yani tek de yapmak istiyorum ama bazen aksaklıklar çıkıyor, olmuyor. Gördüğünüz gibi tek geçen bir yaptık. Öyle bir videolar maalesef Merkür Retrosu ile ilgili bir video yapmıştım. O silindi. Yani ben de artık böyle hem kahve yorumuyla birlikte hem de aynı zamanda astrolojik yorumla birlikte size o bilgileri vermeye çalışıyorum. Evet, gayet temiz çıkmış arkadaşlar. Çok güzel. Yani bakın burada bir geyik çıkmış. Güzel bir şansa işareti. Aynı zamanda yengeç sembolü de var. Bir yengeç burcuyla mı tanışacaksınız ya da öyle bir kişiyle de dediğim gibi iş durumunuz olabilir. Ama genel itibariyle çok temiz çıkmış. Kocaman bir balığınız da var. Evet, burada bir S harfi burada da var. Ve şunu söyleyeyim, bu kesin tarih vermemek kaydıyla sevgili koçlar, ayın 10'undan sonra, yani dolunaydan sonraki dönemler sizin için önemli. Yani o tarihlerde bir yerden bir işle ilgili haber gelebilir, bir şey gelebilir. Yani bu tarz etkileri alabilirsiniz. O yüzden <clears throat> kesin net tarih veremiyorum. Zaten olsa size buradan söylerim. Ama dediğim gibi astrolojik verilere göre yorumları dinlemeniz sizin için çok çok daha önemli. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için, bu yorumlara destek verdiğiniz için çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.